Şöyle bir dakika gelir misin? Bu çocuklara takım elbise giyin demekte ne kadar haklı olduğumu görün.
Gel bakalım bir.
Adam nasıl değişti bak.
Maşallah bak.
Bak ah. Bak adam nasıl değişti. Bir büyük sözü dinleyin, bir abla sözü, bir anne sözü dinleyin ya. Şey gibi geliyorsunuz buraya.
Hayırdır?
Böyle giyinin.
Kız isteme.
Bak Berke'ye, kalk gel annem, gel şuraya. Tayfun git otur.
Maşallah Berke. Aa, Berke güzel.
Gelin. Bak. Bak bak. Bak çocuğa bak bak.
Hayırdır bugün kız isteme falan mı var Tayfun, Berke?
Nasıl stil çocuk.
Ha?
Geldi mi? <laughs> Bak nasıl stil çocuk. Mehmet gel annem. Bak yeleğini giymiş. Bak spor ama stil. Aferin. Şu düzelt yeleğini çek. Şurada dur. Bak nasıl stil çocuklarıma bak bak.
Aferin size. Seneye sizden All Star yapacağım.
Evet.
Evet.
Bak Özer'e bak şimdi bak. Bak. Bak Özer'e bak. Bak Özer'e bak.
Bu da size.
<laughs> Bak adama. Anne korkuyorum. <laughs> Olur mu Özer? Bak Bayram orada. Tiril tiril. Bakayım Erkan her zamanki gibi. Kalk gel. Gel. Bugün erkeklere defile yaptırıyorum burada. Evet. Evet. Bak bak. Bak adama bak. Bak. Al adama bak. Müjdat gel annem. Ya bak.
Maşallah.
Seda Hanım, ben bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi biz e, şimdi ben okuduğum için yani bir eğitim süresinden geçtiğimiz zaman böyle aynı arkadaşlar gibi takım elbise falan giyiyordum.
Mikrofonu ses. Heh. Ha.
E tabii o dönemi ben atlattım. Arkadaşlar benden daha genç olduğu için
Bak çocuklarıma.
Aa,
onlar da şimdi giyiyorlar.
Daha orada Mehmet var, Emrah var.
okullu mu demek istiyorsun yani çocuklara şimdi?
Bak Emrah'ın yanında göremiyorum ismini. Mehmet, o da Mehmet. Mehmet bravo. Kravatı. Bak tribüne bak.
Maşallah.
Bektaş sen bozdun, ne güzel gelir. Bunları göre göre bozdun. Lütfen takım elbise istiyoruz Bektaş. Bakayım. Semih tarzsın, güzelsin.
Tabii.
Murat e, çok spor, bugün biraz daha iyi.
Maşallah.
Bir, bir de tribünde montla oturmanızı istemiyorum. Ne öyle? Allah üşüyorsunuz. Biz üşümüyoruz mu burada?
Durakta otobüs bekler gibi oluyor montla oturunca.
Bak o da takım elbiseli. Kalk abi. Kalk bak pembe gömleğiyle. Kravatı. Çek adamı. Çek. Bak. Allah'ımıza bin şükür.
Coşkun Bey de
Coşkun. Mikrofonu söyle Erkan. Mikrofonu al.
Söyle.
Coşkun Bey bugün her zaman gibi şık giyiniyor ama bugün çok şıksınız yani.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bravo. Buyurun beyler. Buyurun beyler. Böyle istiyorum. Böyle. Şık, tarz.
Maşallah.
Evet.